Geçenlerde İmam Hatip liselerinden mezun olan gençlerle ilgili ve İmam Hatiplerle ilgili çok çirkin sözler sarf edildi. İmam Hatip'te mezun olmuş, sapıklığı oradan geliyor ifadesini kullananlar çıktı. Ne demek? İmam Hatipler sapıklığı öğretiyor, oradan çıkanlar da sapıklığı oradan öğreniyor. Bu bütün İmam Hatip okullarına, İmam Hatip liselerinin öğrencilerine, oradaki öğretmenlere, yöneticilere, onların velilerine karşı büyük bir saygısızlık, büyük bir ayrımcılık, büyük bir nefret, büyük bir hakarettir. Türkiye'de şu anda bir milyon üç yüz bin civarında İmam Hatip'te okuyan öğrencimiz var. Mezunlarıyla beraber onların anneleri, babaları, büyük anneleri, büyük babaları, çocukları, torunlarıyla beraber, diğer yakın çevresiyle beraber değerlendirdiğiniz zaman milyonlarca vatandaşımıza karşı çok büyük bir saygısızlığı, büyük bir hadsizliği içerir bu cümle. Ama bakın, Ana Muhalefet Partisi'nin genel başkanı, bu altılı masanın etrafında toplananlar kaç gündür bu milletin milyonlarca insanına karşı hakaret, saygısızlık, ayrımcılık, nefret, kin kusan bu sözler karşısında tek bir tane cümle doğru dürüst duydunuz mu? Ya biri de çıkın değil. Tutuklamayı eleştiriyorsunuz. Eleştirin, o hakim kararıdır, eleştirilebilir. Ama öte yandan onu eleştirirken bir de deyin ki bunun yaptığı da yenilir, yutulur. Bu şey değildir. Bu milletin evlatlarına böylesi bir saygısızlığı, ayrımcılığı, nefreti, kini diline dolayıp konuşamaz. Bir de bunu değil. İmam Hatip okulları da bu ülkenin diğer okulları gibi devletin okullarıdır, saygın okullardır. Burada okuyan öğrenciler, mezunlar da diğer okullarda okuyan öğrenciler ve mezunlar gibi bu milletin kıymetli evlatlarıdır. Hepimizin derdi bütün okullarımızın ve bu okullarda okuyan öğrencilerimizin başarıdan başarıya koşmasıdır. Bunların arasında, okullar arasında, okulların mezun ve öğrencileri arasında ayrımcılık yapmak bu millete, bu devlete yapılmış en büyük kötülüklerden birisidir. Sayın Kılıçdaroğlu helalleşmeden bahsediyor.
Bu ayrımcılığı, bu kini, bu nefreti kusanlara, iftirayı atanlara tek cümle söylediğinizi, söylediğini Sayın Kılıçdaroğlu'nun bugüne kadar duydunuz mu? Ben duymadım. Duyan varsa yanlışsın falan yerde söyledi diyeyim. Ama hakimleri tehdit eden ve hakimlere talimat verip derhal serbest bırakın diyen bir üstten buyurmacı tavır ortaya koydu. Benim anladığım helalleşme diye çıktığı bu yolda Sayın Kılıçdaroğlu'nun helalleşmeden anladığı şey İmam Hatiplilerle, İmam Hatip Lisesi öğrenci ve velileriyle, mezunlarıyla helalleşmesi samimi değildir. Seçime dönük stratejik bir projedir. Eğer samimiysen, aynı gözle bakıyorsan niye çıkıp bu söylenen lafları biz kabul etmeyiz? Bu milletin evlatlarına bu saygısızlığı biz reddederiz. Okullar arası, mezunlar, öğrenciler arası ayrımcılığı biz kabul etmeyiz. Böyle bir açıklaması var mı? E yok. Yeri gelince helalleşelim muhafazakarlarla. Buradan ben altılı masanın oturan, hadi diyelim artı artı bir altında mı başka yerde mi kayıp olan ortağın C H P ile zihniyeti aynı. Ama diğerlerine soruyorum. Siz dilinizi mi yuttunuz? İmam Hatip'le okullarından, bu okulların öğrenci ve mezunlarından böyle bahsedilirken sizin buna karşı söyleyecek bir kelimeniz, bir cümleniz yok mu?